Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Bu <laughs>
Evet, arkadaşım da yok aslında, 61 kişiyiz. <laughs>
olsun, zamanla çoğalacak. Biz de birden başladık.
Aynen.
Şimdi Allah'a şükürler olsun ki her gün ailemize bir yerlere katılıyor. Allah hepsinden razı olsun. Çok da güzel yorumlar alıyor. Bizi mutlu ediyorlar. Seni de inşallah mutlu ederler arkadaşlarım.
Evet, bu bizim ilk videomuz. Benim yani ilk videom. Umarım güzel olur. Umarım keyifle izlersiniz sıkılmadan.
İnşallah.
Ben bugün videomda nasıl bir içerikle karşınızdayım. Annemin kamera arkalarını çekeceğim. Gizli gizli <laughs> çekeceğim. Ondan sonra baklavadan biraz hamur açmasını göstereceğim. Bu şekilde.
Ara ara işte sohbetimiz olacak.
Aynen. Bugün şimdi pandemiden dolayı dışarı çıkamadığımız için çok vlog çekemiyorum. Yani sadece evde yapabileceğimiz şeyler çekeceğim. Umarım açıldığı zaman her yer dükkanımıza giderim. Orada çekerim. Lahmacunu, şunu bunu.
Çarşıya gidersin.
Aynen çarşıya.
Alışverişi, yol gazı derken güzel içerikler olur inşallah.
Aynen. Bayramda ya da bir ay sonra Ilgaz'ımızı da sizlerle kavuşturacağım. Yavaş yavaş toparladı kendini.
Bayramda bayram şekeri gibi arkadaşlarımıza göstererek bayram şekerimiz diyerek. Çünkü çok merak ediyor Ilgaz'ın ses tonunu duydular, ellerini gördüler.
Olabilir.
<laughs> Bir de yüzünü göstererek ondan sonra buluşmamız başlar canlarım.
Aynen. Evet, o zaman gizli çekimler başlasın.
Nasıl git de uyu diyeyim bari şimdi sana.
Uykum var.
Belli zaten. Beni çekiyor. <laughs> Hiç arkadaşlar videoyu açtım bile demiyor. Bugün Nazlı uykusu var, kendi değil vallahi. Kafa bir yanda, kendi bir yanda.
Uykusuzum, halsizim, yorgunum. Dostlarım, yorgunum, yorgun.
Annene böyle bir şey işte. Ha, ananızın kıymetini böyle ana olunca anlıyorsunuz.
Ne yapıyorsun? Bana baklavalar açıyorsun.
Bu arada pembe fazla atmayacağım.
Börekler açtım sana. Çok güzel oluyor.
Niye?
Yeter, çok çektik.
Durmuyor mu? Ha, tamam. <laughs> Ilgaz sen niye korktun? Biz seni sürpriz gösterecektik.
Sen ifşa oldun, ifşa oldun.
Seni bayram şekeri diye tanıtacaktık arkadaşlarımıza. Yüzünü dönüverdin. Akıllı oğlum benim. Dayanamadım de. Çünkü beni seviyor teyzelerim de, değil mi? Nereye gidiyorsun kız?
Bu da kız.
Su mu içireceğim?
Biraz su.
Tamam tamam.
Gel, ne oldu şimdi geldik.
Şerbetimizi de göstermedik ya. Onu da hemen şerbet dökmeden koyuluğunu göstereyim de.
Göstereyim dedim, kalkmadım şey açıyorum diye.
Erindin mi?
Erinmedim de. Nasıl olsa şimdi şerbeti birleştireceğim, o zaman gösteririm diye düşündüm. Acaba soğuyunca biraz daha koyulaşır mı ki? Ben de şeydir ya, koyulaşmış hali yani. Dökeceğim hali bu diye gösteririm. Böyle döküyorum diye.
Öyle oluyor zaten.
He.
Soğuyor ya şimdi.
Tabii soğuyunca biraz daha koyulaşıyor değil mi?
Aynen.
Aynen öyle yapalım.
Makine gibisin maşallah.
Nerede bu ağır açayım dedim de Ilgaz durmadı. Kaç kere gittin geldin yanına. Olsun. Hızlı açayım. Çabuk pişsin. Akşam yemeği yapılacak.
Seni ifşa mı etti anne seni?
<laughs> Bugün bir sürü güzel yorum gelecek tosunuma. Ilgazımızı gördük pamuk şekerli diye. Kar topu gibi, kar topu maşallah. Vallahi bak.
Bembeyaz.
Annem seni bir yerim. Tosunum benim. Sana bugün güzel yorumlar mı gelecek teyzelerden, ablalardan? He?
Yakalandın Ilgaz. Yakalandı o da şey.
Sanatçılar yakalanıyor ya, şey çıkıyorlardı Nazik. <laughs> Ne onun adı? Gezmelere gidiyorlardı arabaların içinde. Bu da yakalandı.
<laughs> Senin annen bir YouTuber oğlum. <laughs> Senin annen.
Çekiyor mu kız?
Yo.
Niye o yana baktın ya?
Şeye baktım nasıl çıkıyor diye.
Ha.
Evet, ben de seni seviyorum. Acaba benim kanalım ne olacak ya? <laughs>
Niye? Seni severim pek çok. İleride ilerlersin inşallah ileri zamanlarda. Gün gün çok değerli arkadaşlarımız geliyor.
İnşallah.
Hepsi güzel güzel yorumlar yazıyorlar. Vallahi bak.
Ha insan.
Bazen sen de cevaplıyorsun, yorumları görüyorsun kendin.
Aynen. Görmeden de yani nasıl bu kadar şey yapabiliyor ben anlamıyorum.
Öyle de yazıyorlar zaten. Diyor ki arkadaşım da yazmış ki. Abla ben görmeden seviyorum diyenler hiç inanmıyordum. Yemin ederim öyle yazmış.
Görmeden de sevilebiliyormuş.
He, görmeden de sevilebiliyormuş. Ben seni hani tanışmadan sevdim.
Aynen.
Ama gerçekten o kadar güzel yorumlar gelince biz bile görmeden seviyor. Yine onlar bizi ekranda görüyor da biz hiç görmüyor.
Ya mesela sürekli yorum atanlar var ya.
Evet.
Ben artık gerçekten sanki akrabamız gibi isimlerini ezberledim soyadlarına varana kadar.
Vallahi aynı. <laughs> Vallahi.
Instagram'dan da yazıyor aynı kişiler zaten.
Hı hı.
Allah razı olsun valla, bırakmadılar seni hiç.
Hele son zamanda da şeyler çok yazılıyor. Baklava videosu gelsin abla. Bir tane takipçimiz şey yazmış. Bekliyorum artık ay baklavası diye.
Onu da yapalım bir gün.
Biz bugün normal kesim kesecek ama inşallah öbüründe yuvarlak tepsiye yapalım.
Şerbeti koymayaydık.
Neye?
Bu şerbeti koymayaydık.
He.
Bugün soğuk baklavaya çevirirdik de.
Soğuk baklava aslında ben şey yoktu evde. Nesquik yoktu. Nesquik olaydı yine soğuk baklava yapardım ben.
Nesquik'siz olmuyor. Kakao acı yapıyor.
Evet.
Nazik şu üstte bir sıraydı ya.
Heh. Heh.
Hemen şunu da koyayım. Öbür videoyu çekerken gösteririm arkadaşlarıma. İkişer sıra şey yaptım diye.
Tamam. Ay doğru geceler. Nasıl yapıyorsun anne harbiden ya?
Neyi?
Hamuru.
Açmayı mı?
Hı.
Kolay ki. Çok kolay bana vallahi bilmiyorum. Biz böyle var ya Nazik.
Yapamıyorum çoğu kişi.
Ben böyle genç kız değil de daha küçüktüm. İlk annemle burada bir şey Makbule diye bir teyze vardı. Onlar ekmeğine gittik.
He.
Parasına gittim ben. Bana para ödeyecekler. Annem de herhalde tavuk mu ne alacaktı.
He.
İlk ekmeğe gidişim kız nasıl dayandım ki? Geceye kadar ekmek yaptıydım. Yemin ederim bak hiç kalkmadan tahtadan.
Hı.
Bir de cahilsin ama ekmek yapmayı biliyordum da hiç öyle uzun süreli yapmadıydım. Bizim evde yengem falan kalkıp kaldırıyordu ya beni tahtada dinlendiriyorlardı.
He.
İlk ekmeği o Makbule teyzenin ekmeğini yaptıydım ben.
Yoksulluk öyle bir şey işte.
He.
Yoksulluk çoktu o zaman.
Annem çok şey yapardı. Böyle parasıyla şişitmez de tavuk cücüye pek şey der, meraklanırdı. Bir tavuğa bize şey kanepçe işlettirirdi. Kız koca kanepçe bir tavuğa işlettirilir mi? 3,5 metre, 3,5 metre yastık. Eskiden şey yastıklar vardı ya, köşem yastıklar.
He. He.
Onların üstüne kanepçe işlerdik. Etamine.
He.
Kabaydı şeyler, iş çabuk işleniyordu ama.
O zaman tavuklar pahalıydı demek ki. Ya önceden iş el emeğine para yoktu aynı.
Yok ya, el emeğinin değeri yoktu. Ha, değeri yoktu. Yoksa kaç gün ona kaç gün bayağı bir ayda işliyor onu. 3,5 metre, 3,5 metre. Kaç yapıyor?
Yani el emeğinin değeri yok.
10,5 metre yapıyor 3 tanesi.
Çünkü herkes evde olduğu için o zamanlar çalışmıyordu, etmiyordu kadınlar.
He. Aynen aynen.
Herkes yapıyordu evinde.
Çok şey yaptıydım o zaman ya. Kendimize de hep işliyorduk. Dayımı Selma'yla konuştum geçen. Diyor ki zekalıktan açılıyor. Sen diyor beni uyuturdun da diyor şey işlerdin ya diyor. <laughs>
Allah Allah.
Valla Selma'nın uykusu pek çabuk gelirdi. Ben de şey yapardım biliyor musun? Işığı söndürürdüm televizyon izleyelim diye. Selma uyudu mu kalkardım geri kanepçe işlerdim. O hemen uyardı.
Peki sen ondan önce bitireyim diye.
Ben ondan önce bitirirdim.
<laughs>
Sonra dedim ki uyumasaydım derdim. Geçen de telefonda konuşuyor konuşuyor. Üstümü gol diyor. Sen diyor nasıl uyanırdın bana böyle böyle yapardın diyor. Aman bacım cahillik ya. Vallahi ince olsa tövbe yapmam dedim. Sohbet eşliğinde ince oturun işler değil mi?
Ne? Hırs var işte. Sen azimlisin ya. Sen yeter ki bir şey gör. Heves var, yapmak istiyorsun.
Ben her canım şey derdim. Önceden de heveslenirdim. Birine bir şey görüm yapmazsam eve gelince onu hemen denerdim.
Ilgaz çok şanslı. Çeşit çeşit börekler, çörekler değil mi Alişim?
Yiyecekti. <laughs> Ya da kilo alıyorum diyor da yemezse hiç şaşma.
Ya da benim oğlum da tombik tombik olacak kesin babası gibi. Değil mi oğlum?
Yok kız Ramazan dayısı da öyle gel çırptı.
Geç hareketleniyor.
Hareketlenince çırpıyorlar. He Ramazan nasıl kiloluydu?
Çekelim mi? Ne zaman çekeceğiz videoyu?
Video çekelim. Kaç bir kaldı? 3.
Tamam, onu da koy.
Şunu.
Diğerini başlangıçta çekelim. Nasıl açtığını bilmeyenler var ya.
Tamam. Yok yok.
Biraz yavaş aç anne ya. Göremiyorlar.
Görürler ya, niye görmezler? Şey ya. Yavaş yavaş da ben yapamıyorum öyle ağır ağır. Yapayım atayım. Yemek yapılacak da akşama. Evlerin temiz bir mutfağımız kaldı süpürülecek.
Ne yapalım?
Öbür tarafları süpürdüm, erkenden kalktım.
Yemek ne yapalım?
Yemek mi? Allah. Yemek hiç aklımda yok menü. Ne yapacak bilmiyorum. Bakalım. Şunu bir yapayım atayım da. Ondan sonra
Buzluğa bakalım neyimiz var neyimiz yok.
buzlukta tavuk ne var da çıkarmadık don. Daha açılsa var ya, yer olsa bu hamur daha açılır ha. Tahta büyük olsun. Hiç yırtılmıyor ne kadar da incelse yemeni gibi.
Yapıyorsun bu sanatı.
Baksana. Hemen şu kenara sereyim.
Evet, ne oldu, ne oldu? Çekelim mi onu?
Çekelim.
Dur bekle, şu su içeyim de şunu.
Ana.
Evet arkadaşlar, annemden gizlice çektim. Bugünlük bu kadar olsun. Şöyle bayrağımızı da göstereyim balkondan. Asmış annem. Bütün apartmanlarda var hemen hemen. Çocuklarımız da 23 Nisan'ı kutlu olsun. Hayırlı iftarlar diliyorum buradan herkese. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.